Arkadaşlar, abiler, herkese selamlar. Kanat ekesi gök dişimizi uçuracağım arkadaşlar, abiler. Şimdiden iyi seyirler. Alttan başlayan bir kuş. Hadi bakalım. Biraz da rüzgar var ama yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim, rüzgar da aşağı yönde esiyor. Kuşumuz da baya baya üstüne koydu. Altına kuş açtığımda görüşmek dileğiyle, şimdiden iyi seyirler. Aferin. Aferin. Aferin sana. Aferin. Kuşları korkuttu. Aferin. Oo, tersledi. Evet arkadaşlar, abiler, inişini de bu şekilde yaptı, tersledi. Maalesef tersledi. <clears throat> Güzel de oyunlar çıkartmaya başlamıştı. Tam da kanadı yeni ısınmıştı ama tersleyince mecbur düştü hayvan. Bugünlük de e, böyle oldu. Yeni izleyenler için e, pembe mavi boncukların kırması olan bir kuş.
beş aydır kanadı makaslı yatan bir kuştu. Kanatlarını tamamladı. Yeni yeni antrenman almaya başlayan bir kuş. Terslemeseydi daha uçacaktı. Ama işte yeni yeni işte rüzgar çok arkadaşlar. Aşağı estiği için toparlayamadı hayvan. Yine ee, güzel bir tane dişimiz var. Onu da şöyle kaldıran belki kuşların içinden kalkarsa. Ama hep kızmış, kanatlarını tamamlamış. Eşe gelecek kuşlar uçacak. Yeni yeni antrenman alacak kuşlar hepsi. Birçoğunu da eve çıkarttım zaten. Evet arkadaşlar, abiler, bugünlük de böyle oldu. İnşallah e, rüzgarsız bir havada daha güzel oyunlarını çekme fırsatımız olur. Güzel hareketler yapan, güzel gezmesi olan bir kuş. Yine e, şöyle göstereyim. Bakıcılarımızın altında iki tane böyle e, güzel bozkirli arka tepelerden yavrumuz büyüyor. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abiler hoşça kalın hepiniz. Allah'a emanet olun.